Arkadaşlarım, kardeşlerim, bir yumurta, mütefekkirin örneğiyle söylüyorum. Bir yumurta içten çatlarsa hayat, dıştan çatlarsa ölüm olur. Biz millet, devlet, vatan sathında eğer içten çatlarsak hayatı bulacağız. Dıştan çatlarsak madden ve manen, zahiren ve batinen ölümü bulacağız. Türkiye'nin dört bir yanı çevrilmiş durumda. Bu tarafta Afganistan, üstü hemen aşağısı Keşmir, Pakistan, yukarısı Rusya-Ukrayna savaşı var. Yunanistan karışık, pusuda bekliyor. Aşağısı Afrika zaten karışmış hocam. Suriye, Irak, İran, onları söylemiyorum bile. Türkiye dört bir taraftan çevrilmiş durumda. İnşallah bugün devlet genetiği diye bir başlık açacağız. Devlet genetiğinde neyi konuşacağız? Biz diyoruz ki, biz diyoruz ki büyük bir tufan geliyor. Çok büyük bir tufan geliyor. Bu tufanda Nuh'un gemisinde olanlar kurtulacak. Titanik'te olanlar batacak. Nuh'un gemisi Sezai Karakoç merhumun ifadesiyle Anadolu'nun bizzat kendisidir. Titanic gemisi modernite, paganizm, siyonizm, kapitalizm, komünizm, bütün izimleri toplamış Batı emperyalizm gemisidir. İstediği kadar büyük olsun, istediği kadar zalim olsun, istediği kadar zulmü olsun, batmaya mahkum. Bugün neler oluyor? Türkiye'nin etrafı çevriliyor. Çözümü ne? Ve bu neler oluyor ve çözümünün temel babı olan, temel konusu olan Remz şahsiyeti konuşacağız. Neredeyiz? El Aziz, Mamuratül Aziz bölgesinin Harput mahallesindeyiz. Burada Türk İslam kültürünü, Hacı Ahmet Yesevi kültürünü milletimizi millet yapmış olan insanları kısaca değineceğiz. Devlet genetiği mantığıyla inşallah. Elinde alamet, izinde selamet, tek isim Muhammed aleyhisselam. Ne bir harf, ne kelam, evvel selam, sonra kelam, esselam, esselam. Arkadaşlarım, kardeşlerim, büyüklerim, küçüklerim, sizleri selamın içinde barındırdığı ruh ile selamlıyoruz. Selam bir ruh barındırıyor. Bu ruhun kendisi aslında öz itibariyle her milletin ayrı bir e, inikası var. Yani yansıması var, insibağı, bir boyanması var. Bizim milletimizde tarih boyunca İslamiyet'in kılıcı olma babında, yani Türk İslam kültürü, Türk İslam e, ülküsü e, bu babda bir e, değer addetmiş. Bu değerin bize verdiği mana da şu. Batı'da şöyle bir tabir var.
Yunan mucizesi. Yunan mucizesinden sonra ara boşluk, sonra ne diyorlar? E, Rönesans. Tamam da kardeşim, güzel kardeşim. Yunan mucizesinden Rönesans'ın arasındaki tarihte ne olmuş? Boşluk, bilinmiyor. Aslında o ara tarih, o ara tarih bizi biz yapan tarihin ta kendisi. Yani yok Pasteur şunu bulmuş, yok işte mikrop şu tarihte bulunmuş, yok mikroskop bulunmuş, yok tıp bulunmuş. Bunlar hikaye, lafı güzaf. Mikrobun icatçısı da bizde. Aşının, doktorluğun, ameliyatın, astronominin, tıbbın ne idüğü varsa fenni ilimlerin de, ruhi ilimlerin de, psikolojinin de temel argümanları bizde. Ama biz, biz Yunan mucizesiyle Rönesans arasındaki sıkışmışlığımızın, bir tost makinesi gibi arada sıkışmışlığımızın vermiş olduğu iki prototip insanımız var. Birincisi bilim yobazı. Bilim yobazı, ee, Rus astronot vardı abi. E, Ay'a çıktı. İşte çıktığı zaman dedi, ben dedi fezada gezdim dedi, uzayda. Tanrı diye bir şey yok dedi. Bu bilim yobazı. Rus astronotun uzayda gezmesi, komünizmin Rusya'da yaygın olması, o astronomi üzerinden bütün funun ilimlerinin Türkiye'ye akması. Bir ara Türkiye'de meşhurdu komünist akımlar, değil mi abi? Yani onlar çok meşhurdu. Onların bize yayılmasıyla beraber bizde bir bilim yobazlığı başladı. Bilim her şeyin ışığıdır. Bilim her şeyi üretir, yapar, eder, yaratıcıdır haşa. Bilim bir araçtır, amaç değildir. İkinci tip prototipimiz de din yobazı. Buna da Üstadımız Necip Fazıl diyor ki, ham yobaz kaba softa dini kışırdan anlayan, öz manasıyla anlayamayan, yani bir insanla ünsiyet kurup o insanın haleti ruhiyesini, müsbet ruhunu inikas ettirecek manada ve hüviyette olan, işte rabıta kavramıdır, istimdat kavramıdır, himmet kavramıdır. Bu kavramları arttırırsınız. Kültür medeniyet tarihimiz bunlarla baştan başa dolu. Bunları anlayamayacak kışır yobazlar türedi. Ya bir, bir insan bir yerde kaza geçiriyor, başına bir iş geliyor, annesi evde bardağı düşüyor, kırıyor, eli kesiliyor. Ya bir insan bir yerde sevdiğini özlüyor, onu düşünüyor, tak o da onu düşünüyor, arıyor. Dünyalık işlerde bile arada bir rabıta var, bir mesele var ya dünyalık işlerde. Aa tam seni arayacaktım, sen beni aradın gibi. Aynı bunun gibi. Ya manevi işlerde, dini literatürde, Allah'ı bilmede, marifetullah'ta, muhabbetullah'ta, Bir rabıta, bir ünsiyet yok mu abi? Vardır tabii ki. İşte bunu anlayamayan ikinci prototip din yobazı, bilim yobazı. Arada kaldık. Şimdi bu arada kalmışlığımızı düşünürken ya dedim uzun süredir böyle bir projem, amacım vardı. Ne çekeyim, ne çekeyim diye. Çok kafa patlatmıştım bu meseleye. Genetikte çalışırken, e, genetik mühendisliğinde şöyle bir tabir, işte ara ara karıştırıyoruz literatürü, bir tabire rastladım. İşte kuşaklar arası aktarımı sağlayan e, genetik materyaller, genetik mühendisliğin konusudur diye. Sonra dedim ki ya dedim genetik nasıl kuşaklar arası bir aktarımsa e, bir e, kuşağın diğerine, işte birinin çok zekidir, zekası geçer. Kimisi işte e, başı keldir, başı kellik geçer, şuyu geçer, buyu geçer. Aynı bunun gibi de devletin tarihi ve kültürü de kuşaklar arası aktarımın olduğunu gördüm abi. Çok enteresan. Yani orada da bir kuşaklar arası aktarım var. O kuşaklar arası aktarımla genetiği birleştirince devlet genetiği diye bir mantık çıktı. Bunu, bunu çok uzun süredir istiyordum çekmeyi. Devletin genetiği, yani bizim genetik kodumuz nedir diye. Bizim genetik kodumuzda lafı çevirip bürümeye gerek yok. İslam'ın ta kendisi var. İslam'ın özü var, ruhu var. Anadolu Müslümanlığı var. Anadolu Müslümanlığının yaşatıcısı ve yürütücüsü olan milletimiz var. Şimdi bugün her ne kadar bunun içi oyulmak istenmişse de, işte on beş Temmuz hain darbe girişimi, işte Türkiye'deki darbeler, işte Türkiye'de yaşayan işte sahte şeyhler, sahte... Ya ben diyorum ki abi çok basit ya. Her hakikate sahtesi musallat olur. Ya Allah Celle Celaluhu, Allah hakikati, Tanrı Tanrı. Tanrı diyor adam. İkiliyor, üçlüyor, teslis inancı. Sahtesi musallat olmuş. Peygamber, sahtesi musallat olmuş, sahte peygamber. Veli, sahtesi musallat olmuş, sahte veli. Her hakikate sahtesi musallat. Bu sahtelik hakikatin öz hüviyetini bozmaz. İşte bunu anlayabilirsek bunun üzerinden devlet genetiğini remzlendire remzlendire, yani kısa kısa kişiler üzerinden anlatacağız. Elazığ Harput'tan inşallah bizi takip etmeye devam edin. Ne dedik? Türkiye'nin etrafını sarıyorlar dedik. Türkiye'nin etrafını nasıl sarıyorlar? Bir tufan halinde gelen akım var. Savaş geliyor. Yani zahiri sebepler. Savaşlarla Türkiye'nin etrafı şu an sarılıyor. Suriye'sinden tutun ta Doğu Türkistan coğrafyasına kadar milletimiz hep zorluk ve sıkıntı içinde. Bir de batini sebeplerden sarmalar var ki bizim de aslında kanalımızın ruhiyatını ifade edecek bir durum. Nedir o? Fikri bir sarış var. Yani fikirde ve diyalektikte bir sarma var. Bir ateş çemberinin etrafına sokulmaya çalışılıyoruz. Ne dedik? Dedik ki bir Türkiye'nin etrafı sarılıyor, bir sıkıntı var. Çözüm için ne dedik?
Biz Müslümanlar olarak Nuh'un gemisine binmemiz lazım dedik. Nuh'un gemisi de neydi? Anadolu'nun ta kendisiydi. Bir, Anadolu bir bölgenin, bir diyarın, bir kariyenin adı değildir. İki, Anadolu sadece belli bir ırkın ismi, cismi değildir. Anadolu mümin insanların kalbidir. Yerlere, göklere sığmadım. Mümin kulumun kalbine sığdım buyuruyor Allah-u Teala Kutsi hadiste. İşte bunu niye söylüyoruz? Şu yüzden. Ee, Remz şahsiyet bahsindeyiz şu an. Arkadaşlar, Harput'ta Fatih Ahmet Baba Hazretleri diye bir zat var. Bu zat bir rivayet Malazgirt Meydan Muharebesi'ne katılmış ve e, bin seksen beşlere doğru Harput fethedilince burada Ermeniler olsun, diğer Arap-Bizans savaşları olsun, o dönemler biraz karışık. Oradaki mücadelelerde, cihatta bulunmuş ve sağ kolundan aldığı bir yara sonucu burada şehit olmuş, şüheda mertebesine çıkmış. Şimdi biraz önce Rıdvan Hoca'dan konuşuyorduk. Hem şüheda hem veli. Yani inanılmaz bir şey yani. Şimdi ha neydi? Anadolu işte Fatih Ahmet Baba'nın kalbi. Anadolu budur. Bu, bu, bu vecihten meseleye girdiğimiz zaman remz şahsiyet davası çıkıyor. Yani şahısların davası çıkıyor. Burada hafızamızı biraz zorlamaya çalışacağız. Biraz sizden de zorlamanızı isteyeceğim. Teoman Dural Hoca diyor ki biz Alzheimer olmuş bir milletiz. Yani bizim kodlarımız, genetik kodlarımız unutulmuş ya da unutturulmuş bir şekilde dışarıdan, içeriden, zahiri, batini sebeplerle unutturulmuş. Şimdi bizim Türk Silahlı Kuvvetlerimiz iki bin iki yüz yirmi üç yaşında. Devletimiz iki bin beş yüz yıllık. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat Türk'te devlet için diyor ki devlet eşittir barış. Atabetül Hakaik'te Yusuf Has Hacip diyor ki devlet üç şey üzerine kurulur. Bir, çok ciddi bir asayiş, güvenlik. İki, iktisadi güç. Üç, adalet. Yani o gün için töre. Ha, bu üçünün yaşanması ve yaşatılması bize neyi sağlıyor? Kut anlayışını veriyor. Yani devleti veriyor. Devlet bize neyi sağlıyor? Yaşanmaya değer hayatın kodlarını veriyor. Yaşanmaya değer hayatın kodları kimde?
Muhammedi meşrepteki remz şahsiyetlerde. Muhammedi meşrepteki remz şahsiyetler bin yıl boyunca İslam'a bayraktarlık olmuş milletimizin ta kendisi. Şimdi devlet genetiğini ben uzun zamandır çekmek istiyordum. Devlet genetiğini çekerken şunu düşündüm. Anadolu Ajansı'nın fotoğrafı karşıma çıktı. Ya Türkiye'nin etrafı hocam ateş ateş. Ciddi söylüyorum yani enteresan bir şey. Ama bu zahiri sebepler geçici. Batini sebebe biraz dayandım. Fikir merceği esprisi ortaya çıksın diye. Batini sebepler daha vahim. İkisini birleştirebilir miyiz diye düşündüm. Devlet genetiği diye bir şey çıktı. Şimdi genetikte bir tabir var. Fenotip ve genotip. Dış görünüş, iç görünüş. Şimdi bizim milletin bir dış görünüşü var abi. Vur, kır, kaptı, kaçtı. Yani bir e, aksiyon var. Yani bir cihat şuuru var. Bir de iç görünüş var. Yani Yavuz çok sert bir padişah ama o sertliğinin içerisinde bir naiflik var. Aşırı derecede de bir dervişlik var.
Buna adalet de diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Her şeyi yerli yerine koyma. Yeri gelince sertlik, yeri gelince şey. İşte Muhammed'in meşrebin özelliklerinden birisi. Ee, biz tarihte, tarihte hiç başına gelmemiş, tarihte hiç kimsenin başına gelmemiş bir işle karşı karşıyayız. Kendimizi unuttuk. Kendimizi de hatırlamamız için diyoruz ki remz şahsiyetlere bakalım. Bütün literatürde, işte manevi, işte bu şeylerde, hani e, tasavvuf tar- tarihi de bunun içerisinde, e, Türk tarihi de bunun içerisinde bir şifre var abi. Kendine bir ayna bul. Hani men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Kendini bil manası. Bu manadan tevellüt ederek inşallah devlet genetiği serisini çekeceğiz. İlk videoyu bereket olsun, bereket hasıl olsun diye Fatih Ahmet Baba Hazretlerinin kabri başında ondan himmet isteyerek yaptık. Devamlı bir şekilde videoları çekeceğiz. Sizin de yorumlarınızı, görüşlerinizi e, bekliyoruz. Geçen gün bu videoyu çekerken, bu videoyu çalışırken dedim ki ya videonun sonunu yine selamla bitireyim ama bir eserde devlet duası diye bir dua buldum. Devlet duası diye bir dua. O duayı yapalım, bitirelim. Bizi takipte kalın inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme enzil aleyna devletin min devletik. Kudretin min kudretik. Nimetin min nimetrik. Rizkan min rızkik. Sirran min sirrik. Sitran min sitrik. Bareketen min bareketik.
Kiramen min kirametik. Allahümme afina min kulli belain ve kadain ve meradin muhtelifin bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ya hafiyyel eltaf neccina mimma nefah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem.